Gittiği alamete, gebeyoz kıyamete Amanin Yol dediğin yol gibi, ulaşmalı bir yere Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok Dönüyorum dönen yok, sonunda bir çıkış yok ne? Şimdi fiyal alamete, gede yozgı anıtı Şimdi fiyal gede anıtı Yerel ve genel seçim seçim bakalım seçin ki dön baba dönelim Aynı yere gelelim Çete çeteye çatmış Çete çete içinde Battık